Bir gezegen bir karadeliğe yaklaşmaya başladığında evrende bilinen en yıkıcı süreçlerden biri devreye girer. Karadelikler yalnızca ışığı değil, uzay ve zamanı da büken aşırı yoğun yapılardır. Gezegen karadeliğe yeterince yaklaştığında ilk hissedilen şey gelgit kuvvetleri olur. Gezegenin karadeliğe bakan yüzüyle uzak yüzü arasında inanılmaz bir çekim farkı oluşur. Bu fark gezegeni yavaş yavaş uzatmaya başlar. Bu aşamada gezegen artık küresel bir cisim olmaktan çıkar. Spagettifikasyon adı verilen süreçte gezegen ince bir şerit gibi uzar, çatlar ve parçalanır. Yüzeydeki okyanuslar kaynar, atmosfer koparak uzaya savrulur. Gezegenin çekirdeği bile bu kuvvetlere dayanamaz. Kara deliğe daha da yaklaşıldığında zaman algısı bozulur. Dışarıdan bakan bir gözlemci için gezegen olay ufkuna yaklaştıkça yavaşlar ve neredeyse donar gibi görünür. Ancak gezegenin üzerindeki herhangi bir şey için süreç çok hızlı ve kaçınılmazdır. Olay ufku geçildiğinde artık geri dönüş yoktur. Fizik kurallarının bildiğimiz haliyle geçerliliğini yitirdiği bir bölgeye girilir. Sonuçta gezegen yok olmaz. Bilgisi, enerjisi ve maddesi kara deliğin bir parçası haline gelir. Evren için bu sessiz ama mutlak bir yok oluştur.